Kardeşim.
Selamünaleyküm Batuhan.
Aleykümselam abi.
Kurban attığın e, şeyden baktık, biz ruhsattan baktık. Hasar masar yok. Herhalde arabada aynı senin dediğin gibi herhalde.
Eyvallah. Benim abi. Hı hı.
Yalnız <laughs> Batuhan kardeş biz bir şey yaptık. Biz ruhsat sahibine ulaştık kurban. Ruhsat sahibinden sen sekiz yüz kırk kağıda pazarlık etmişsin. Şimdi bu dolandırma sistemi yalnız geçti. Sen çok yanlış yerden gidiyorsun dayı. Bu tevinciyedi. Bunun modası geçti, bunun işi bitti, yok dayıma deme. Sen otele varınca sesini çıkartma. Biz bunların şimdi hepini açtık ya. Bence sen değişik bir dolandırıcı taktiğine geç. Bu seni perişan eder kurban. Daha yaşında gencmiş.
Nasıl yani abi, anlamadım.
Şimdi sen bize elin arabasını satlık ediyorsun ya. Benim şimdi kayınbiraderim polis. O devir sahibini aradı. Oradan devir sahibine de haber verdik. Şimdi sana oradan da ekmek çıkmaz da ama bu taktiği değiştir. Bu eskidi kurban, bu dolandırma taktiği eskidi.
Abi önerim var mı?
Ne?
Önerim var mı?
Vallahi haberim yok dayı la.
Kapora. Kapora.
En güzeli kapora kapora. Şimdi bana bin kağıt kapora at desem ben atardım.
Azla yetin. Azla yetin.
yüz tane adam atsa da yüz bin lira eder. He?
Abi, abi biz kapora işine karşıyız ya.
Ama abi yüz tane adam atsa yüz bin lira eder kurban.
Ha, abi yok Allah'ını seveyim. Çok küçük uğraştırıyor boş ver. Tek seferde yapıp çıkacağım bu işte. Tos, tosuncuk var ya tosuncuk. Biz tosuncuk gibiyiz.
<laughs> Sizi Allah'ınıza kurban. Ama dayı ben sizi gene de sevdim. Benim telefonumu silmem. Vallahi buralarda bir şey gerek olur ne olur yolunuz düşer gelin misafir ederim. Buranın tavası çok meşhur.
Anamızı sikeceğim değil mi?
He? Yok la ayıp ediyorum.
Gerçek anamızı sikeceğim.
Yok yok Allah aşkına öyle şey olur mu?
Ama abi iki, madem bu kadar sıcakkanlısın vallahi Allah senden razı olsun. Abi ev var mı etrafında böyle sağlam sağlam bir insan onun?
Vallahi burada çok olur da onların oraya düşmesi lazım şimdi. Burada çok.
Abi ilan numarası falan varsa bize biz gerekeni yaparız.
Tamam. Tamam sen Allah'a kurban. Görüşürüz dayı.
Abi tamam gel müşteriler de arıyor abi konuşuruz sonra gene.
Tamam hadi görüşürüz. Allah kolaylık versin.
Hadi Allah bol kuvvet nasip etsin görüşürüz.
Hadi.